Hepinize merhaba arkadaşlar. MUHAMMED'İN EĞLENCE DÜNYASI kanalına hoş geldiniz. Selena'yı sevenler mutlaka videoyu izlesin. Bu videoyu iftardan sonra çekiyorum çünkü oruçtum. Aramda oruç, oruç tutanlar varsa Allah kabul etsin orucunu. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, karakterlerimiz var. Birinci adı Selena var. İkinci adı Hades var. Şu an ee, Selena'yı seviyorum, Hades'i seviyorum ama Hades çok sevdiğim için Hades seçiyorum. Şu an açalım bakalım içinde ne var. Yes! Arkadaşlar o, o, Ozma var. Şu an yiyorum. Hmm. Çok güzel tadı. İçini yersin. Evet arkadaşlar, karakterlerimiz Nazlı ve e, Leyla. Şu an e, ikisini seviyorum. Nazlı'yı daha çok sevdiğim için Nazlı'yı seçiyorum. Açıyorum. Ya uf. Acı biber çıktı arkadaşlar. Acı biber yiyorum. Ama çok acı. Bakalım ne kaçırmışım. Ya uf. Süpürgeyi kaçırmış, seni yiyemeyeceğim maalesef. Üçüncüsü gelsin. Evet, şimdi karakterlerimiz Ekrem ve Aslı. Çok iyi çiftler. Aslı'yı sevmediğim için Ekrem'i seçiyorum. Şu an bakalım ne çıkıyor. Uuu, cip çıktı arkadaşlar. Haydi üçüncüsü gelsin. Evet arkadaşlar, karakterlerimiz Kıvılcım ve Selin. Şu an e, Kıvılcım ikisini seviyorum. E, Selin'i daha çok sevdiğim için Selin'i seçiyorum. Yes! Ayrı çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ayrıca yiyorum. Hmm. Dördüncü yaptım. Arkadaşlar şu anki e, e, karakterlerimiz Hades ve Nazlı ikisi kapışıyorlar. Şu an dışıyla bunu takıyorum. Şu an Nazlı'ya hiç güvenmiyorum. Nazlı'yı sevmiyorum artık. Şu an Hades'i güveniyorum. Hades'i açıyorum. Ya of, yine acı biber. İkinci acı biberimiz arkadaşlar. Şu an bir ısırık. Evet, şunu kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.